Fridolin'in çok daha disiplinli olması gerek.
Hı hı. Ama başarı şansı nedir sizce?
Fridolin'de lisede okuyacak kapasite göremiyorum.
Öğretiminizle bir ilgisi olabilir mi?
Başarmalısın ve bunun için biraz çaba harcamalısın.
Oynamak için vaktim kalmayacak. Merhaba Frido. Ben senin yansımanım. İşte buradayım. Hizmetindeyim. Ben mükemmelim.
Her zaman A aldığınızı hayal edin.
Yarından itibaren A alacaksın. Yerime okula mı gelmek istiyorsun? Gönüllü olarak mı? Memnuniyetle. <laughs> Bu harika olur.
Okula bile gitmeden.
On dakika kaldı.
Bitti.
Hepsi doğru.
Bunu kutlamalıyız.
Hiçbir plan mükemmel değildir.
Senin yerine okula mı gidiyor? Ama herkes senin ineğe döndüğünü sanıyor. Onu nerede buldun?
Mükemmel seni keşfet.
Naber ezikler?
Onlar tehlikeli. Hayatlarımızı çalmak istiyorlar.
Mükemmel olmanın tek yolu
Günaydın Bayan Klaviter. Bütün sınıfımız aynanın içinde kayboldu. Bitti.
kendiniz olmaktır.
Birimiz buraya fazlayız. Bu benim evim, senin değil.
Dördüncü sınıfın tamamı birdenbire zzz.
Sınıfımızı kurtarmalıyız. Evet.
Çifte Bela Sihirli Ayna
Emil Leopold.
Bu şey berbat, üzgünüm.
on üç Kasım'da sinemalarda.